Sevgili altıncı sınıflar merhaba. Ee, sizlerle artık altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersine yönelik konularımızı ne yaptık? Tamamladık. Ee, şimdi geriye kalan video derslerimizde sizlerle sene başından beri e, işlediğimiz konuların ünite ünite tekrarını yapacağız. Genel tekrar derslerimizi tamamladıktan sonra artık video derslerimiz bitmiş olacak. Ee, İstiyorum ki altıncı sınıf konularınız tamamen oturmuş olsun. Hiçbir sorun kalmasın. Kafanızda her şey otursun. Daha sonra yedi sekizde bunların üzerine yeni bilgiler ekleneceği için işiniz daha da kolay olsun. Ne yapacağız? Kısa bir tekrar yapa yapa ben tüm ünitenin kazanımlarının içinde bulunduğu test çözeceğim. Bir tane de deneme çözeceğim. Böylelikle her bir ünitemizin bir derste genel tekrarını yapmış olacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk ünitemiz neydi bizim? Peygamber ve ilahi kitap inancı. Biz sizlerle bu ünitede peygamberin ne olduğunu, ilahi kitabın ne olduğunu konuşmuştuk. Peygamber neydi? İnsanlar arasından seçilen elçiydi. Zaten bunları soruları çözdükçe tekrar edeceğim. İlahi kitaplarımız vardı. Kaç taneydi? Dört taneydi. Neydi bunlar? Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim'di. Kimlere gönderilmişti? Hazreti Musa'ya Tevrat, Hazreti Davud'a Zebur, Hazreti İsa'ya İncil, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de Kur'an-ı Kerim gönderilmişti. Ee, yine bizim sayfa sayısı yüzden az olan nelerimiz vardı? Suhuflarımız, sayfalarımız vardı. Bunlar kime gönderilmişti? Hazreti Adem'e on, Hazreti Şit'e elli, Hazreti İbrahim'e kaç gönderilmişti? Hazreti İdris'e otuz gönderilmişti. Hazreti İbrahim'e on gönderilmişti. Vahiy ne demekti? Allah tarafından peygamberlere gönderilen ilahi mesaja ne demiştik? Vahiy demiştik. Vahiy niçin gönderilmişti? İnsanları doğru yola göster- götürmek, doğruyu yanlışı ayırt etmelerini sağlamak, Allah'a inanmalarını sağlamak, şirkten uzaklaştırmak, ibadetleri öğretmek, insanlar arasındaki ilişkileri düzeltmek gibi birçok sebepten dolayı ne olmuştu? Vahiy bize peygamberler aracılığıyla gelmişti. Peygamberler de bizim için neydi aynı zamanda? En güzel örneklerdi ve onların bizim için e, örnek olan özellikleri vardı. Neydi mesela? Sıdk, emanet, fetanet, ismet ve tebliğ vardı. Doğru sözlü, dürüst, güvenilir, akıllı, masum olmaları ve Allah'tan aldıkları emir ve yasakları eksiksiz bir şekilde insanlara iletmesi vardı, değil mi? Eminim ki hatırlıyorsunuz. Yine biz bu, bu ünitede sizinle Hazreti Adem'i öğrenmiştik. İlk insan ve ilk peygamberdi. Daha sonra da vitir vacip namazı kılınırken okunan kunut dualarımızı öğrenmiştik. Başlayalım bakalım sorularımıza. Verilen ayet-i kerimeden yargılarından hangisini çıkarabiliriz? Biz seni müjdeleyici ve uyarıcı olarak hak ile gönderdik. Her ümmet için mutlaka bir uyarıcı bulunmuştur. Şimdi diyor ki Hazreti Muhammed'in son peygamber oldu. Burada Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğu ile ilgili bir şey yok. Ki zaten Hazreti Muhammed'in ismi de geçmiyor. O yüzden birin olduğunu eleyelim ben. C birin, birin olduğunu eliyorum. A ve D gitti. Hazreti Muhammed'in gönderiliş amacı var mı? Var. Ne diyor? Biz seni müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdim. İkinin olduğu ikisinde de var. Allah'ın her topluma, evet, her ümmet için mutlaka bir uyarıcı gönderdik. Cevabımız C seçeneği olacak. Devam. Şöyle sorumuz gözüksün.
Verilen paragrafta peygamberlerin hangi özelliği vurgulanmıştır? Peygamberler toplum içinde insanların kendilerini elinden ve dilinden güvende. Ben güvendeyi okuduktan sonra gerisini okumama gerek var mı çocuklar? Hayır. Peygamberlerin güvenilir olması neydi? Emanet sıfatıydı. Devam. Merve öğretmen okulun panosuna aşağıdaki duyuruyu asmıştır. Sevgili öğrenciler, bu görevde sizlerden peygamberlere iman ve Kur'an-ı Kerim adında adı geçen peygamberlerle ilgili bilgi yarışması hazırlamanız beklenmektedir. Görevinizi yaparken aşağıdaki adımları uygulayınız. Bu çalışmayı yapabilmek için öncelikle gruplar oluşturulur ve gruba isim belirlenir. Araştırma sonucunda en az yirmi sorudan oluşan cevapları net bir şekilde verilebilecek, yoruma açık olmayan sorular hazırlayınız. Okudunuz zaten sizler de, çalışmanızın yönergeye uygunluğunu kontrol ediniz ve zamanında teslim ediniz. Hangisi diyor yönergeye uygun soru hazırlayamamıştır? Güneş grubu. İlk ve son gönderilen peygamberler kimlerdir? Evet, uygun mu uygun. Gayet net cevabı ilk Hazreti Adem, son peygamber Hazreti Muhammed. Kur'an-ı Kerim'de adı geçmesine rağmen peygamber olup olmadığı belli olmayan kişiler kimlerdir? Bu da gayet net, güzel. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamber sayısı kaçtır? Bu da gayet net. Peygamberlere iman aynı zamanda ilahi kitapları da iman etmeyi e, gerektirir mi? Bu Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerle ilgili bir araştırma maalesef değil. O yüzden D seçeneğimiz bizim için yanlış bir soru olmuş. Evet, altı çizili kelimeye bak diyor. Hemen oraya bakıyorum, zaman kaybediyorum. Çağır diyor. Peygamberlerden insanları ee, Allah'ın dinine davet etmesi isteniyor. Diyor ki hangisini yazarsak cümlenin anlamında bir değişiklik olmaz. Peygamberlerin çağırma görevine ne diyorduk biz? Tebliğ diyorduk değil mi? Evet, tebliğ. Güzel. Kimin düşündüğüyle söylediği bir olursa işte o doğru insan odur. Yani düşündüğünün aynı şeyi söyleyeceksin. Yalan söylemeyeceksin. O zaman ne olacaksın? Doğruluk dost kapısıdır. Doğruluk her ne kadar seni öldürse bile ondan ayrılma. Yani doğru sözlü olacaksın. Bizim doğruluk anlamına gelen sıfatımız neydi? Sıdk mıydı bakalım? Evet, sıdktı. Devam edelim mi? Edelim. Velayet-i kerime peygamberlerin hangi özelliğiyle daha çok ilgilidir? Allah'ın sana lütfu ve esirgemesi olmasaydı onlardan bir grup seni yanıltmaya yeltenmişti. Halbuki onlar ancak kendilerini saptırırlar. Sana hiçbir zarar veremezler. Allah sana kitap ve hikmeti indirmiş, bilmediğini sana öğretmiştir. Sana Allah'ın lütfu gerçekten büyük olmuştur. Ne olacak? Kitabı ve hikmeti indirdiyse ve sana seni yanıltmaya, yoldan saptırmaya çalışıyorlarsa ve sen sapmadıysan sen masumdursun, günahsızdırsın, ismettir. Verilen bu tabloya göre yapılan yorumlardan hangisi doğrudur? Bakın bakalım çocuklar. Allah ile insan arasındaki iletişim sırasıyla beş basamak halindedir.
Kaynak Allah, mesaj vahiy, araç vahiy meleği, hedef peygamberler, amaç insanlara doğru yolu göstermek. Birinci maddede verilen kaynak kavramı yerine hedef yazılmalıdır. Hı hı, yanlış. Kaynağımız kim? Allah. Doğru. E, bu yanlış. Dördüncü maddede verilen peygamber kavramı yerine tüm insanlık yazılmalıdır. Doğru mu? Evet doğru. Vahyin hedefi sadece peygamberler mi? Hayır. Kimdir? Tüm insanlardır vahyin hedefi. Evet. Şöyle yukarıdan açalım da. Verilen olayda Allah Resulü'nün hangi yönü ön plana çıkmıştır? Hazreti Muhammed bir gün pazarda gezerken elini bir buğday çuvalının içine atar ve altının ıslak olduğunu görür. Bunun sebebini sorduğunda ise satıcı yağmurdan dolayı buğdayın nem kaptığını söyler. Satıcı ne yapıyor? İnsanları kandırmaya çalışıyor. Üstünü kuru gibi gösteriyor. Islak buğdayı satacak. Peygamber Efendimiz ne diyor? Bizi aldatan bizden değildir. Yani bu insan güvenilir bir satıcı mı? Hayır değil. Peygamber Efendimiz onun güvenilir olmasını istediği için emanet olacak. Yukarıda verilen metne göre aşağıda mucize ile ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Yukarıya okumama gerek var mı? Yok. Ee, biz mucizenin ne olduğunu biliyoruz. Peygamberlerin kendilerine inanmayan insanlara gösterdikleri bir takım üst, olağanüstü olaylar vardır. Doğru mu? Doğru. Mucizeler yalnızca Allah'ın e, dilediği, dilemesiyle meydana gelirler. Doğru mu? Doğru. Peygamberler birden fazla mucize gösterebilirler. Olabilir. Mucizeye tanık olan insanlar mutlaka iman ederler. Hayır, mutlaka iman etmiyorlar. Bazen mucizeyi görüp bu bir sihir diyorlar. Yine inanmıyorlar, yine inanmıyorlar. O yüzden D seçeneğine ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Evet, gelelim şu sorumuza. Fatma'nın verdiği cevaba göre Mustafa aşağıdakilerden hangisini sormuş olamaz? Bir anda da öyle ne kadar çok soru sordun. Ama bildiğim kadarıyla sana tek tek anlatabilirim. Kur'an-ı Kerim hükümleri ve ilkeleri tüm zamanlar için geçerli olan evrensel bir kitaptır. O zaman Kur'an-ı Kerim'in evrensel olması hangi anlama gelmektedir? Var mı? Var. Peygamber Efendimiz'e inen ayetleri vahiy katibi denilen bazı sahabelere yazdırdı. Kur'an-ı Kerim'i yazıya geçiren kişiler ne diyormuşuz? Vahiy katibi. Var mı? Var. Peygamberimiz zamanında yazıya geçirdi. Ayetleri dağınık halde bulunan Kur'an, Peygamberimizin vefatından sonra Hazreti Ebubekir zamanında iki kitap arasından alınıp kitap haline toplanıldı. Kimin zamanında kitap haline getirildi var mı? Var. Çoğaltıldıktan sonra hangi ülkelere gönderildiği var mı? Yok. Sadece belli başlı İslam merkezlerine gönderildi diyor. Ama isimleri verilmiyor bizler için. Evet, gelelim denememize. Buna göre, yok pardon, bu namazla ilgili bir ünitemiz. O yüzden bu sayfaya geçmeyelim. Bu iki, bu testimizi sizin için çözdük. Genel bir tekrar yapmış olduk. Biraz kunut dualarından bahsedeyim ben size. Kunut duaları neydi? Bizim Peygamber Efendimiz'den öğrendiğimiz dualardı. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Hayır, geçmiyor. Biz bu duaları kimden öğreniyoruz? Peygamber Efendimiz'den öğrendiğimiz dualar. Biz bu dualarda neyi öğreniyoruz? Neyden bahsediyor bize? İbadetin sadece kime yapılacağı? Allah'a yapılacağı.
Yardımın sadece kimden dileneceği? Allah'tan dileneceği. Affın sadece kimden dileneceği? Allah'tan dileneceğinden bahsediyoruz. Peki biz bu duaları nerede okuyoruz? E, yatsı namazından sonra kılınan vitir vacip namazında okuyoruz değil mi? Evet, vitir vacip namazının neresinde okuyoruz? Ayaktayken okuyoruz değil mi çocuklar? Ayakta ne yapıyoruz önce? Fatiha okuyoruz. Sonra Zamm-ı Sure'yi okuyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Tekbir alıyoruz. Yani ne diyoruz? Allahu Ekber diyoruz. Sonra kunut dualarını okuyoruz. E, vitir namazımızı böylelikle kılıyoruz. Kunut duaları bizim için anlamı çok güzel olan dualardı. E, böylelikle biz kunut dualarında e, dua etmiş oluyoruz. Bakayım şurada anlamı var mı? E, size onları okuyalım. Ya da onunla ilgili şurada sorular var. Onları çözelim. Buna göre Kerem'in ezberlemek için en çok zaman ayırdığı kısım aşağıdaki cümlelerden hangisidir diyor. Kerem kunut dualarını ezberlemek için Kunut birin okunuşu şurası. Kunut ikinin okunuşu için çok fazla zaman ayırmış. O yüzden bize Kunut ikinin okunuşu yani Arapçası lazım. Neyle başlıyordu o da? Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescüd diye başlıyordu. Bu sayfayı açmışken e, şu sorumuzu da çözelim. Hazreti Adem'in e, yaratılış aşamaları yukarıda verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisinde verilen sıralama doğrudur diyor. Allah'ın halife yaratacağını meleklere bildirmez. Evet. Olabilir mi? Olabilir. Zaten tüm şıklarımız bir ile başlıyor. bir kesin bizim için doğru. <clears throat> Önce ne yapılması lazım? Hazreti Adem'in yaratılması lazım. Hazreti Adem'in topraktan yaratılması bence iki olacak. O yüzden ikincide üçün olduklarını bulmamız lazım. B ve D. Daha sonra ne yapacak? Canlandırması lazım. Allah Teala'nın ruhundan üflemesi lazım. dört olacak. Böylelikle cevabımız ortaya çıktı mı? Çıktı. Daha sonra ne oluyor çocuklar? Hazreti Adem'e secde emri veriliyor. Tüm melekler secde ediyor. Kim secde etmiyor sadece? İblis secde etmiyor. Tamam. Birinci sorumuzu da çözelim. Ve yukarıda verilen metin ile aşağıdaki hadis-i şeriflerden hangisi aynı doğrultudadır? Şüphesiz Allah katında yaratılışları bakımından İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Onu topraktan yarattı. Sonra ona ol dedi. O da hemen oluverdi. Şimdi böyle bir şey bulmamız lazım. Ee, o da bununla e, ilgili olacak. Hangisi olacak çocuklar? İnsanlar Adem'in çocuklarıdır. Adem ise topraktan yaratılmıştır. Ne diyor şurada? Onu topraktan yarattı dediği için aynı doğrultuda olacak. Şimdi Serdar Bey altını çizdiği ayetlere bir başlık vermek isterse başlıklardan hangisi dışarıda kalır? Rabbiniz size bu ağacı ancak melek olmayasınız ya da cennette ebedi kalacaklardan olmayasınız diye yasakladı. Şüphesiz ben size öğüt verenlerdenim. Bu bir dursun. Rabbimiz biz kendimize zulmettik. Burada Hazreti Adem'in tövbesi var mı? Var. O zaman ben Hazreti Adem'in tövbesini elerim. Zulmettik diyorlar.
Ee, hani Adem için saygıyla eğilin demiştik de kim eğilmemişti? İblis. O zaman iblisin isyanı var mı? Var. Bu olay ne için geçiyor? Şeytanın Hazreti Adem'e ve eşine vesvese vermesi, onlara hani gidin şu meyveden yiyin diye kandırması üzerine geçiyordu ama burada Adem'in yaratılışı var mı? Yok. Ben ateşten yaratıldım, o ise topraktan yaratıldı. Ben ondan üstünüm diyerek e, şeytan ne yapıyor? Hangi özelliği var? Büyüklenmesi var. Ne diyoruz biz ona? Kibir diyoruz değil mi? Çok güzel. Gelelim bir önceki sayfamızda çözelim. Yatsı namazının son iki sünnetinden sonra vitir namazı kılınır. Doğru mu? Doğru. Vitir namazının üçüncü rekatında Fatiha ve Zamm-ı Sure okunduktan sonra tekbir anılır ve kunut duası okunur. Doğru mu? Doğru. Vitir namazlarında kunut dualarını okumak ve kunut tekbir almak farzdır. Farz mıydı? Bir dursun bakalım. Kunut duaları ile Yüce Allah'tan bağışlanma ve yardım dilenir. Doğru. Ama farz değildir çocuklar. Vaciptir. Tamam, farza yakındır. Yukarıda verilen sözler Hazreti Adem'in kıssasının aşağıdaki bölümlerinden hangisiyle eşleştirilir? Atalarımız der ki güzelliğinle övünme, bir sivilce yok eder. Servetinle övünme, bir kıvılcım yok eder. Kibir bele bağlanmış bir uçurum. Hmm. O zaman burada şeytanın e, kibirlenmesi lazım. Bakıyorum hemen B seçeneğine. İblis ne yapmış? Secde etmemiş, büyüklenmiş, yüz çevirmiş. Yukarıda verilen duayı hangi namazda okuruz? Kunut duaları bu. Kunut dualarını biz hangi namazda okuyoruz? Vitir namazında okuyoruz. Evet, yukarıdaki kalan sorularımızı da çözelim. Böylelikle bu video dersimizin de sonuna gelelim. Verilen metinde eleştirilen tutum ile aşağıdaki hadis-i şeriflerden hangisi aynı doğrultudadır? Şimdi burada e, neyden bahsediyor? İblisin kıskançlıktan, gururdan, kibirden dolayı secde etmemesinden bahsettiği için bize içinde kibir, büyüklenme olan bir hadis lazım. Benim hemen şöyle bir gözüme çarptı, eminim siz de cevabı bulmuşsunuzdur. Zaten ne diyor? Kalbinde zerre kadar kibir olan kimse cennete giremez. Bize kibirden uzak durmamızı söylüyor. Verilen bilgilere göre dinleyicinin yaptıkları yorumlardan hangisi ya da hangileri doğrudur? Yavuz Bey, Kur'an'a göre Adem'in Serüveni isimli konferansında dinleyicilere şu bilgileri vermiştir. Allah Hazreti Adem ve eşini cennete yerleştirdikten sonra şu şekilde uyardı. Dedik ki ey Adem, sen ve eşin cennete yerleşin. Orada dilediğiniz gibi bol bol yiyin. Ama şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz. Ee, daha sonra dinleyenler şöyle yorumlar yapıyorlarmış. İblis Hazreti Adem ve eşinin kalbine vesvese vererek onları kandırmış ve yasaklı ağaçtan yemelerine sebep olmuştur. Doğru bir bilgi veriyor mu? Veriyor. Birin olmadığını eleyelim. Hazreti Adem eşi ve yaptıkları hatadan dolayı tövbe etmedikleri için cennetten çıkarılmışlardır. Hayır, yaptıkları hatadan tövbe ediyorlar. İkinin olduğunu eliyorum. İblis yani şeytan Hazreti Adem'e secde etmemiş, Allah'ın emrine karşı gelmiş, cennetten kovulmuştur. Doğru mu? Evet, doğru. Böylelikle cevabımız ne oluyor? Ee, evet, yalnızlık, yan, soruda bir yanlışlık var. Denizli'de ee, doğru. O yüzden cevabımız bir ve üç var. İblis Hazreti Adem'e secde etmiyor. Ee, Allah'ın emrine karşı geliyor. Cennetten kovuluyor. Evet gençler.
Pardon. Şöyleyse eğer, şöyle dersek düzeltiyorum. Kusura bakmayın bir an e, dalgınlıkla hani biraz rahatsızım. Diyor ki hani ağacı yedikten sonra olan bir olay. Kıssanın devamını diyor çünkü bize. Siz de dikkatinizi verin. Benim gibi hata yapmayın sakın. Bu, bu kıssadan sonra oluyor değil mi? O yüzden bunu doğru kabul edemiyoruz. Cevabımız yalnız bir olacak. Evet sevgili öğrencilerim, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.